Hac ne zaman yapılıyor? Kimlere farz? Tekrar kısaca söylerseniz. Ama hac ne zaman farz kılınmış onu da merak ediyorum.
Şimdi hac nedir?
Nedir?
Umre nedir? Önce onu tabii açıklamak lazım.
Umre nedir? Sadece zaman farkı mı var ikisinin arasında?
Evet, e, hac aynı zamanda zaman da var, yapılış bakımından da farklar var. Hac e, belli bir zamanda belli mekanları e, ziyaret etmek ve tavaf etmektir.
Belli duaları var mıdır?
Belli dualar da vardır. Telbiye vardır mesela duası. Telbiyesiz hac olmaz. Telbiye, niyet olmadan hac olmaz. Ee, ihram olmadan hac olmaz. İhram giyeceğiz ya da ihram giymek derken ihrama girmek daha doğru. İhrama girmek demek ihram yasakları başlatmak demek.
Hmm.
Sadece elbise giymek değil. Hanımlar zaten değişik elbise giymiyorlar. Farklı bir elbise giymesi gerekmiyor. Ama ihram yasağı ona da başlıyor. İşte ihrama girmek diyoruz ona. İhram olmadan hac olmaz. Belli zamanda, ne zaman? Zilhicce ayındayız. Zilhicce ayının e, dokuzunda Arife günü diyoruz ona biz. Arafat'ta bulunmak şartı vardır. İşte Zilhicce'nin dokuzu belli zamanda, belli mekanda, nerede? Arafat'ta. Orayı ziyaret edeceğiz, orada vakfe yapacağız. Bu farzdır. Arafat. Yine belli gün, bayramın birinci günü Zilhicce'nin onuncu günüdür. Kameri aylardan Zilhicce ayının onuncu günü Kurban Bayramı'nın birinci günü diyoruz.
Hemen bir virgül koyayım. Bugün çok güzel görüntüler siz bizle paylaştınız. Biz de izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Sizin Arafat'taki görüntülerinizi de izleyicilerimizle paylaşacağız. Onun da bir V T R'si var ama az sonra vereceğiz onu inşallah.
İnşallah Arafat'ı, Arafat zaten canlı da yayınlanıyor.
O da çok güzel bir görüntü ve çok güzel bilgiler var.
dokuzunda bütün televizyonlar, Türk televizyonlarda yer yer veriyorlar. Orası bir mahşer yeri zaten. Arafat'a çıkmadan hacı olunmaz ama Umre'de Arafat yok mesela.
Hmm.
Bayramın birinci günü e, hacılar şeytan taşlama yaparlar, kurban keserler, ziyaret tavaf yaparlar, tıraş olurlar, ihramdan çıkarlar. O zaman hacı olurlar. Yani bir şartı, iki rüknü var haccın. Toplam üç farzı var. Birinci şartı ne? İhrama girmek. İkinci farzı Arafat'ta vakfe yapmak. Üçüncü farzı Kabe'yi tavaf etmek. Bu üç farz yerine gelirse hacı olur. Ama umrede, umrenin mevsimi yok.
Hmm.
Umre her zaman, her ayda, her gün yapılabilir. Orada da Kabe'yi tavaf şartı vardır. Umre'de e, ihramdan çıkmak yeter. Sa'i de vardır aynı şekilde. Sa'i nedir? Safa Merve arasında gidip gelmektir. O hacda da vaciptir. Yani farzların dışında bir de vacipler var. Sekiz tane vacip sayılmış, altı tane sayan var hacda vacipleri. Onları da konuşuruz.
Onları da konuşuruz, bekletmeyelim. Hayırlı bir cuma olsun hepimize, hepinize. Ne istiyorsanız, duanızda ne varsa hepsi gerçek olsun. Hele bir başkası için dua edenlerdenseniz misliyle geri dönsün güzel dualarınız size.